Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere ilk önce yaklaşan astroloji eğitimlerimden biraz bahsetmek istiyorum. sekiz Ekim Salı günü başlayacak olan orta ve ileri seviye astroloji eğitimde sizleri astrolojinin derinliklerine götüreceğim. Bu eğitimi tamamladığınızda benim gibi nokta atışı yorumlar yapabilecek ve çevrenize, hatta kendinize inanılmaz bir katkı sağlayacaksınız. Kendi haritanızı ve başkalarının haritalarını analiz ederek çok daha detaylı ve isabetli sonuçlar elde edeceksiniz tabii ki. Bir başka eğitimim daha var. O da on Ekim Perşembe günü başlayacak. Bu da çok talep gören bir eğitimim. Astrokartografi eğitimimle karşınızda olacağım. Bu eğitimde yaşadığınız yerin sizin için ne kadar uygun olduğunu, evinizi nasıl döşemeniz gerektiğini, gezegen hatlarınızın nerelerden geçtiğini ve hatta hangi bölgede yaşamanız gerektiğini astrolojik olarak nasıl belirleyebileceğinizi öğreneceksiniz. Şimdi bu bilgilerle hem yaşam kalitenizi ve hem de yaşamla uyumunuzu arttırabileceksiniz zaten. Her iki eğitim de canlı, benimle beraber Zoom platformu üzerinden ve sizin haritalarınız üzerinden örneklerle ilerlenecek. Bu eğitimlerde hem danışmanlık hem de aynı zamanda eğitim almış olacaksınız. Kayıt ve detaylı bilgi için hemen şimdi beş yüz otuz sekiz yedi yüz yetmiş üç altmış iki doksan numaralı WhatsApp hattıma mesaj atabilir, detaylı bilgileri alabilirsin. Şimdi yeni haftanın burç yorumlarına başlayabiliriz. Sevgili oğlaklar, yaptığınız planlar, duygularınızı bir misyonla birleştirdiğiniz şeyler, ilişkilerdeki büyüme, bir gezegen aslında bir açıdayken çok olumlu olup bir sonraki açıda daha da olumlu olduğunda önceki başarıları da beraberinde getirir. Bu genel bir kaidedir. Yeni başarıların da nedeni olur. İşte buradan itibaren öyle başarılar, öyle büyüme, öyle kazanımlar ya da öyle saygınlıklar elde edeceksiniz ki bunlar hayatınızda böyle aylarca refah ve büyümenin nedeni olacak. Eylül ayının son haftasına artık geldik. yirmi üç Eylül'den otuz Eylül'e kadar Güneş sisteminde iki tane değişiklik olacak. Şimdi bu haftanın aslında ilk gününden, yani yirmi üç Eylül'den itibaren Venüs sizin artık on birinci evinize gelecek. Venüs sizin için çok önemli bir gezegen arkadaşlar. Venüs hakkında herhangi bir olumlu haber duyduğunuzda aklınızda bulunun, hemen bir kulak kabartın. Kariyer veya gelir kaynaklarınızın çünkü altın günleri başladı demektir. Geçtiğimiz günlerde Venüs sizin onuncu evinizdeydi ve kariyerinizi zaten temsil eden ev alanı burası. O günlerde yirmi dört yirmi beş gün boyunca Venüs onuncu evinizdeyken aslında yaptığınız tüm planlar, duygularınızı bir misyonla birleştirdiğiniz şeyler, ilişkilerinizdeki büyüme ve inançlarınızdaki gelişmeler Bu haftada böyle etkili olacak. Venüs aslında bakıldığında bir duygu gezegeni, ilişki gezegeni, romantizm gezegeni, hatta hayat ortaklığı gezegenidir. Ruhsal barış gezegeni de diyebiliriz. Ama tüm bunlar ayrı ayrı sizlere gelecek ve onuncu ev ya da on birinci evdeki başarılar bu haftadan itibaren başlayacak. onuncu evin başarısından bahsediyorum. Çünkü bir gezegen bir açıda çok olumlu, dediğim gibi başta da söylediğimde olduğunda bir sonraki açıda da olumlu olduğunda önceki tüm başarıları beraberinde getirir. Yeni başarıların nedeni olur. Venüs maddi alanda bir defa çok üretken bir gezegendir. Eğer iş konusunda şayet bir sıkıntı yaşıyorsanız, işsiz bir oğlak burcuysanız veya işte iyi gidiyordunuz ama böyle yaşam standartlarınızı birazcık daha yükseltmek istiyorsanız ve yeni bir gelir kaynağı arayışındaysanız işte bu doğru zaman diyebilirim. Birden fazla gelir kaynağı bir defa edinebilirsiniz. Bu gelir kaynaklarını elde etmek için de son derece fırsatlar bulacaksınız bir defa. Oğlak burçları için işsizlik sona erecek ve ihtiyaçlarınızı, isteklerinizi gerçekleştirme yoluna e, zaten çıkacaksınız. Bir diğer haberde yirmi altı Eylül'de üç gün sonra Merkür sizin onuncu evinize gelecek bu sefer. Şu anda dokuzuncu evinizde, onuncu ev tekrar kariyer evi oluyor. Venüs onuncu evden çıkıp on bire geçti. Bu sizin duygusal bağlarınızı zaten güçlendirdi. Şimdi Merkür de dokuzdan ona geçecek. Bu da sizin yaratıcılık becerilerinizi, daha böyle büyüleyici iletişiminizi uygulamanızı, sunumlarınızı daha bir kontrasyonunuzu daha da bir arttıracak. Yeni planlar var, yaratıcılık becerileri var ve tabii ki Güneş de sizin üçüncü evinizde. Bu da başka bir olumlu faktör tabii ki. Güneş sizin aynı zamanda karar verme gücünüzdür zaten. Liderlik kalitenizdir, özgüveniniz, cesaretiniz ve rekabet yeteneğinizdir. Bu yüzden Eylül'ün bu son haftası sizin için çok unutulmaz olacak. Buradan itibaren öyle başarılar gelecek ki, öyle büyüme ve öyle kazanımlar ya da öyle saygınlıklar elde edeceksiniz ki bunlar hayatınızda böyle aylarca refah ve büyümenin nedeni olabilir sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.